Hepimizin bildiği hikayenin ötesinde başka bir başlangıç var. Peki ya Adem'in ilk eşi Havva değilse? Efsaneye göre Lilith, Adem'le aynı anda aynı topraktan yaratıldı. Ona boyun eğmek yerine eşit olduğunu söyledi. Ben seninle aynı topraktan geldim. Neden senin altında olayım? Bu söz tarihin ilk başkaldırısıydı. Adem'in otoritesini reddeden Lilith cenneti terk etti. Peki bunu nasıl yaptı? Tanrı'nın kimsenin bilmediği telaffuzu yasak kutsal ismini biliyordu. Bu ismi fısıldayarak kanatlar yarattı ve cennetin duvarlarını aşarak Kızıldeniz'e uçtu. Özgürlüğünü seçmişti. Ama bu başkaldırı cezasız kalmadı. Tanrı onu geri getirmesi için üç melek gönderdi. Lilith dönmeyi reddetti ve lanetlendi. Her gün yüzlerce çocuğunu kaybetti. Bu acı onu gecelerin karanlık kraliçesine, yalnız erkekleri ve savunmasız bebekleri avlayan bir iblise dönüştürdü. Bu yüzden bazı kültürlerde yeni doğanları korumak için hala ritüeller yapılır. Lilith kimdir? Erkek egemenliğine karşı çıkan asi bir kadın mı yoksa acıyla yoğrulmuş karanlık bir varlık mı?